Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar, herkese sevgiler, saygılar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün yine güzel bir başlangıç yaptı endeksimiz. Yeşillerde artı yüz birler küçümsenecek bir seviyeler değil. Biz ne dedik bu hafta? Yükseliş devam edecek dedik. Daha doğrusu borsamızda yükselişler Ekim'de de devam edecek. Kasım'da da on beş bin beş yüzleri kıracağız. Bunun e, lamücümü yok. Biz ne dedikse o. on beş bin beş yüzler iki bin yirmi beş yılı içerisinde gelecek dedik. on iki binleri bir kıralım. Sonrasında çok güzel yerlere gelecek endeksimiz. Hoş geldiniz diyelim. Öyle yeşil bir ortamdayım. Burası benim kendi bağım arkadaşlar. Yeşillik içinde. Ara ara burada canlı yayınlar yapıyorum. Güzel bir bağımız var. Her ne kadar asmalara bakmıyorsak da buralar daha da ağaçlandırmayı düşünüyorum. Artık asmalarda üzüm yok. Bu ağaçlar falan. Hayırlısı olsun diyelim. Evet vereceğim Cem kardeşim. Öznur Şen selamlar. Öznur ablam nasılsın? Öznur ablamızla moderatör yapsak yeri var. Bütün canlı yayınlarımıza katılıyor. Vereceğim Cem kardeşim. Ee, biraz herkes şöyle bir toparlansın. Aleykümselam, aleykümselam. Ramazan Tekin, Ahmet Erikçi. Herkese bir selamlar. Herkese bir sevgiler, saygılar. Merhaba arkadaşlar. Vereceğim. iki yüz onlara gidecek hissemizi vereceğim. Bugün marka ne dedik? Markayı toplayın dedik. Dün akşamki canlı yayında soranlara da söyledim. Markayı toplayın. Diplerde dedik. Mana, e, marka güzel gitti. Sonrasında e, kontür devam dedik. Kontür de tavan yaptı. C V Enerji'ye devam dedik. C V Enerji e, yirmi üçlerde ama daha gidecek yani. C V Enerji'nin yolu açık. Münevver ablam selamlar. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Herkese bir merhabalar diyelim. Önceki telefonlarımız buraya oluyordu. Bu telefon sığmıyor herhalde. Herkese merhaba arkadaşlar. Ses geliyor mu buradan? Ses geliyorsa devam edeceğiz. Ses gelmiyorsa daha farklı bir yere koyalım. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. Nasıl arkadaşlar? Buradan duyulabiliyor mu? Muharrem Donuk hoş geldin. <clears throat> Herkes şöyle beğenilere bassın arkadaşlar. Beğenileri gör. TikTok'ta yayın yapmıyoruz. TikTok'ta işimiz yok. Osman Nuri Yazıcı. TikTok'taki e, YouTuber'lara da pardon borsacılara da fazla güvenmeyin. Ses net geliyorsa sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan sanırım fazla gelmez ama evet.
Nibas'ta daha hedef vermedim. E, iki yüz onlardaki hissemiz bir kırtasiye, kırtasiye hissesi arkadaşlar. yüz on üçlere düşmüştü. Ben alın demiştim. Hatırlıyor musunuz bu hisseyi? Bir kırtasiye hissesi. Şu an yüz kırk ikilerde. Tamam Murat Özsoy, WhatsApp'ı numaram biliyorsun zaten. Ay başında yazarsın inşallah. Link tavan, evet biliyorum da e, daha yükselişleri var yani. Gıpta arkadaşlar. Gıpta hissesi. Evet, Ramazan Tekin bildi. Gıpta bugün yüz kırklarda sanırım, yüz kırkları gördü. iki yüz onlara kadar yolu var bakın. Gıpta gidecek. Ee, sahibi Fehmi Bey de zaten baskılamayı çekti. Ee, ben Gıpta'nın iki yüz onlara gideceğini bir yerlerden biliyorum. Aleykümselam. Alemin kralı borsacı kardeşim demiş. Bahtiyar Ferah hoş geldin. Tamam Murat Özsoy kardeşim. Ay başında yazarsan WhatsApp grubumuzda alırız. Herkese bir hoş geldiniz diyelim. iki yüz onlara gidecek hissemiz Gıpta hissesi. Gıpta Kırtasiye arkadaşlar. Silver'ı bekle, bedelsizine gireceğiz. yüzde altı yüz, altı yüz yetmiş yedi bedelsiz az değil. O yüzden e, gireceğiz. Silver'ın bedelsizine. Burva'da iki yüzleri görmeden satmayın. Orta vade verdik Burva'yı. Devam. Herkese bir merhaba diyelim. Kuzu G O bekletir, onu söyleyeyim. Göknur orta vade idare eder. Hocam hani Ali Koç kaybetmedi. Siz ya aslında çok şaşırdım Ali Koç'u neden böyle bu şampiyonluk olayları ama çok da faydası vardı. Çok da az oyna fark et, kaybetti Ali Koç. Yani şampiyonluk gelmezse ne kadar paran olursa olsun bir yere kadar her şey para değil. Sonuçta Saadettin Saran da her ne kadar Koç kadar değilse de Fenerbahçe'ye yardımcı olacaktır. Şampiyonluk önemliymiş. Ali Koç'u bakalım ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Ali Koç'un e, gittiğine pişman olacaklar mı? Evet söylüyorum Murat Özcan. Gel WhatsApp'ımıza beklerim. S T T R uzay salonu bugün hareketlenmişti. Orta vade beş yüzler bekliyoruz. S T D, S T D R'de yani uzay salonunda. Y yapıya devam. Ramazan Tekin ben satılacağı zaman WhatsApp grubunda vereceğim. Yeni gelen arkadaşlar bir kanalımıza abone olsunlar. Evet biliyorum. Bir dakikanızı istiyorum arkadaşlar. Geliyorum. Müsaadenizle bir dakikanızı istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elektrikli bisikletimi uzağa koymuştum, onu aldım. Hoş geldiniz diyelim. Kusura bakmayın. Elektrikli bisikletimi bir yere e, bağlayıp geldim. Dilek Hanım hoş geldin. WhatsApp numaramızı aşağıya sabitledik. Koa Granit maliyetin kaç? Var mı elinde? Bence bekleyelim. Koa Granit yükselişlerine devam edecek. WhatsApp numaram aşağıda yazıyor arkadaşlar. Oradan yazıp WhatsApp grubumuza da üye olabilirsiniz. iki yüz onlara gidecek hissemiz Gıpta. Bakın kırk üç milyon lotu var. Karı da güzel. yüz küsür milyon e, sermayesine karşılığın güzel karları var. Gıpta Kırtasiye Ankara'da bulunan e, Gıpta Kırtasiyeleri bence e, daha gidecek. Şu an e, tabii yüz on üçlere kadar düşmüş, yüz on dokuzlara kadar düşmüştü. Yani alabilirsiniz diye sürekli söylemiştim. E, halen alabilirsiniz. Karye'yi yani A bir yenilebilir enerjiyi ben şu an gündemde yok, onu söyleyelim. O da Güler'in bir hissesiydi rahmetlinin. O yüzden biraz bekleyelim. E, seviyeler, alım seviyeleri de şu an için. Gıpta'yı buralardan alırsanız bakın iki yüzleri açtıktan sonra ben satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. Gıpta'yı toplayın, korkmayın. E, Gıpta hareketlenmeye başladı. E, tahtacısının oynaklığı vesaire derken Gıpta güzel yükselecek, onu sizlere söyleyeyim. Gıpta çok güzel yükselecek. iki yüz onlara kadar yolu var. Yeni gelen arkadaşlara bir hoş geldiniz deyip kanalımıza abone olmayı teklif edelim. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olun. Bakın sizlere böyle güzel bir yeşillik ortamdan. Burası benim kendi bağım arazim arkadaşlar. Gün batımı da güzel oluyor burada. Nibas daha alınmaz Efecan. Biraz beklemek lazım. Biraz beklemek lazım. Acele etmeyin. Herkese bir hoş geldiniz deyip kanalımıza abone olmaya davet edelim. Beğenilerde bir basalım arkadaşlar. Bugünkü hissemiz Gıpta Kırtasiye. yüz kırklarda ben yüz on dokuzlara düşmüştü. Geçen haftalarda söylemiştim tahtacısının oynaklığını alabilirsiniz demiştim. Dipleri gördü demiştim. Alanlar şu an bile kârda ama daha da gidecek Gıpta. O yüzden iki yüz onlar hedef koyduk Gıpta'ya. Tamam dursun, bence Kuagrant daha yolu var. Frigo demiş. Frigo yüzde yirmi beşi de Merko'ya, Merko'nun sahibi. Merko sahip Frigo'ya. Beğenilere basalım arkadaşlar. Beğenilere basalım. Mart'ta kırk yedi olan Gıpta'yı vermeniz ben anlamadım. yüz altmış beşten dönmüş. Daha gidecek çünkü Zehra Nur. Daha gidecek çünkü kârda var. Tahtacısının e, götüreceğini düşünüyorum ben.
Mesela Zehra Nur, ben e, Tehol on beşleri görmüştü. Ben e, Tehol alın otuzlara gidecek demiştim. E, bazı kesim demiş ki hocam bir T L'lerden bir yetmişlerden on beşe giden, yirmiden dönen, on beşte olan bir Tehol mü öneriyorsunuz demiştim. Ben de evet demiştim. Bir ay sonra ne oldu Tehol? otuzları gördü. Da da aynı öyle. yüzde altmış yani. A, A bir yenilebilir'in önceki ismi Kariye'de miydi? Yani bahsettik işte, biraz önce söyledik. Papilon yeterince ekmeği yendi. Papilon'u ben şu an için e, düşünmüyorum. Yeterince yükseldi. Yeterince de ekmeği yendi. Trendgol, evet, o orta vade düşünülebilir. Fazla yüklenmemek şartıyla Murat kardeşim. Melih kardeşim, Manisa'ya da selamlar. Hoş geldiniz diyelim. Diyetimiz devam ediyor ama bugün biraz önce e, Kozaklı ilçesindeydim. Bir tane e, kelle paça yedim. Bir tane de tavuk et yedim. O bize yeter. Bir tane kelle paça içtim arkadaşlar. Diyetimizde ekmek yemeden sadece e, biraz önce Kozaklı ilçesindeydim. Orada bir tane de e, tavuk yedim. Bu bize diyet olarak yeter. Tabii diyetimize devam ediyoruz ama ketojenik diyetimize devam ediyoruz. Yani ekmek tahıl yemiyoruz. Günde bir, bir öğün yemek yiyoruz. Ketojenik e, diyetimize, ketojenik orucumuza, yani tahıl ve ekmek yemiyoruz. Fenerbahçe hissesi. <laughs> Fenerbahçe. Valla bakalım Saadettin Saran'ı seçmekle Fenerbahçe iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Göreceğiz. Ee, seçim bitti ama Fenerbahçe'de bir sıfır öne geç, geçtiği Kasımpaşa maçında galibiyet çıkaramadı. Nasıl şampiyon olacak? Şampiyon olmazsa Saadettin Saran'la Ali Koç'un arasında ne fark olacak? Şimdi e, Ali Koç e, yıktı, yıkıldıysa e, Saadettin Saran şampiyonluğu getirmek zorunda. Zaten Saadettin Saran da Fenerbahçe'yi üç sene şampiyon yapamayan bir daha başkan adayı olamaz diye bir e, tüzük kararı çıkaracağını söylüyordu. Onu da yapacakmış. Anne ve Ulaş'a devam. Abdurrahman Özgün abim teşekkürler. Bobet'e devam. Beğenilere basalım arkadaşlar. Beğeniler gelsin lütfen. Yeni gelen akşam canlı yayın yapalım mı arkadaşlar? Yapacak mıyız? Akşam e, acil linkle ilgili akşam linkle ilgili e, canlı yayın yapalım. Yani WhatsApp numaram aşağıda. Akşam canlı yayın yapalım mı arkadaşlar? Saat kaçta yapalım? Bir saati belirleyelim. Önce bir e, akşam canlı yayınımızı yapalım mı? Nasıl, beğeniyor musunuz akşam canlı yayınlarımızı? Şöyle bir yapalım diyenler bir el kaldırsın. Akşam canlı yayın yapalım diyenler şöyle bir el kaldırsın. Yoksa bu canlı yayın bize yeter şimdilik diyenler. Şöyle canlı yayın yapalım diyenler bir el kaldırsın.
Akşam canlı yapalım diyenler bir el kaldırsın bir görelim. A demekten evet demiş, yapalım demiş. Bakın tişörtümüz de BORSA AKLI Ali Osman Çetin BORSA AKLI tişörtümüzde görüyorsunuz. Yapmayalım arkadaşlar akşam canlı yayını. Bu yeter mi size bugünkü canlı yayınım? Akşam canlı yayın yapalım diyenler bir evet desin. Yapmak, yapmayalım hocam e, yoğun oluyoruz diyenler de hayır yazabilir. El kal evet demiş Özgür Koto. Akşam canlı yayın yaparsak gübre fabrikaları ile ilgili yorumumuzu orada belirtelim. Linkle ilgili, Gübretaş'la ilgili yorumlarımızı akşamki canlı yayın yaparsak orada belirtelim, olur mu? Hepsini şimdiye saklamayalım. Akşama da saklayalım arkadaşlar. Saat kaçta yaparım peki canlı yayını, akşamki canlı yayını? dokuzda mı? onda mı? dokuz buçukta mı arkadaşlar? Ona da bir karar verelim. Orada da üzüm de yiyelim arkadaşlar. Üzüm çünkü çok faydalı. Her ne kadar şeker almıyorsak da bir avuç üzüm yenir. Şekeri üzümden alırım alırsam beyaz şekerlerden uzak durun. Peki kaçta yaparım akşamki canlı yayınımızı? onda yapalım o zaman arkadaşlar. Akşam canlı yayınımızı ya onda ya on bir o aralıkta yapalım. İnşallah bir aksilik, bir işlerimiz çıkmazsa diyelim. Mobet'e devam Davut Batur. Çimento hisseleri yükselecek. Bu canlı yayını yirmi dakikalık yapmak için açmıştım. Bu yüzden yirmi dakikalık canlı yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. İnşallah akşamki canlı yayınımızda sorularımıza da devam edeceğiz. Hisselerimize de devam edeceğiz. Bugünkü hissemiz Gıpta Kırtasiye, hedef iki yüz üzeri iki yüz onlar. Ben e, WhatsApp grubumdan yükselmeye başladı, tahtacısı, tahtacısı götürmeye başladı mıydı ben sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. E, o yüzden bizleri takip etmeye devam edin. Marmara daha gider. E-ticaret önerir misin? Ben önermem.
Saat onda yapalım yine arkadaşlar. Uygun görürseniz onda yapalım. Saat onda yine canlı yayınımızı yapalım. Orada da sorularınızı yanıtlayalım ve sizlere gereken hisseleri söyleyelim. Gerekli cevaplamaları orada yaparız inşallah. Yeni gelen arkadaşlar da bir kanalımıza abone olsunlar. Şu an hemen bir kanalımıza abone olalım arkadaşlar. Beğenilere de basalım. yirmi dakikalık canlı yayınımızın sonuna geldik. Ee, canlı yayın yirmi dakikalık açmıştım. Kıpta hissesinden bahsettik. Kıpta hissesindeki hedef fiyatlarımızı verdik. Kontur yükselişlerde markaya da buralardan devam ediyoruz. Marka diplerde şu an. Bir sonraki canlı yayında inşallah görüşmek üzere. Akşamki canlı yayınımızda Allah izin verirse akşam canlı yayın yaparız. Bazı işlerimiz çıkarsa yapamayız. Ona bir şey diyemeyiz ama şu an için saat on için anlaştık canlı yayınımızı diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza yeni gelenler abone olmayı, sizler de eş dost, eş dost, çalışma arkadaşlarınız herkese kanalımızı önerin. Videolarımızı paylaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar dilerim. Bir sonraki canlı yayında inşallah görüşmek üzere.